Evet, iki fil matı. Fillerin bir özelliği var. Bu fillerden birini ola ki siyah yerse oyunu berabere bitiyor. Yani siyah yarım puan kaybediyor. Biz de yarım puan kazanıyoruz. Şimdi bu oyunda siyah şah zaten köşede. Biliyorsunuz böyle konumlarda daha önceden 4 tane tek kale matını, vezir matını videoları çektik. Onları izlemeniz gerekiyor bunu da başarılı olmak için. Biz burada ya da A dikeyi H dikeyinde opozisyon yaparak da kazanabiliriz. Biz şimdi hayal edeceğiz. Yani burada mat etmek için şah nerede olacak, filler nerede olacak? Bunu kafamızda canlandırıyoruz. Evet, bu pozisyona getirirsek mat ederiz. Şah'tan yardım aldık. Şah burayı tutuyor. Değil mi? Buraya gelecek, buraya gelecek. Ve bu konuma getireceğiz. Bu konuma getirirsek. Şimdi burada öyle hamle oynamalıyız ki köşede bunu kesinlikle şey yapmayacağız yani. Evet. Bakın buradan burayı tuttuk. Bunun gideceği burada iki yer var. İki karesi var ve bu da ne yapıyor? Evet. Şimdi buradan merkeze doğru geliyor. Yani gelip bunu da yiyebilir ama biz iki fil yan yana geldiğinde ne yapıyordu? Evet, gördük mü? Şu anda burayı daralttık. Gideceği yerler bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6. Fakat burada şöyle bir şey daha var. Bak buraya gelip buradan kaçabilir. Kaçarsa yani 50 hamle yapar ya da fillerimizden birini yerse oyunu berabere bitirir. Yani yarım puan kazanır. Biz onu hesap ederek hemen evet geldi. Bakın buraya kaçmak için buradan kaçacak. Ve biz evet kapattık burayı da. Şimdi burada buraya göre güzel. Bunu buraya hapsettik. Şimdi şahtan yardım almamız gerekiyor. Bu ikisi burada şunu söylüyorum arkadaşlar. Bunun ikisi kuzu. Bu koyun annesi. Bu da kurt. Bu kurtun görevi bu iki tane yavruyu yemek. İki yavrundan birini yerse oyunu kazanacak. Şimdi evet. Yine burada oyalanıyor artık. Şahımızı yaklaşıyoruz. Biz kementimizi attık bakın.
Bir daha oynadı. Burada gördüğümüz gibi hiçbir tarafa kaçamıyor. Biz bunu buraya hapsettik. Evet. Yani 1, 3, 4, 5, 6, 7 tane kare onun güvenli karesi. Bu 7 karenin, pardon 7 kare değil. Şunu unuttuk. Bakın bu da burada da gelemiyor. 2, 3, 4, 5, 6 kare bunun güvenli karesi. Şahı yaklaştırıyoruz. Evet, yaklaştık. Evet, bu şu anda biz onu neye zorladık? Hem koruyarak 8. yataya gitmeye zorladık. 8. yataya çıktı. Evet, bu bakın buraya da geliyor. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Şimdi bu iki şeye düşürmek gerekiyor burada. Bak burayı unutmayın. Öyle bir şey yapacağız ki buraya gelip buradan burayı da keseceğiz. Buna şu ikisi kalacak önce. Mat konumumuz da böyleydi. Mat konumumuz da böyleydi. Şimdi şuraya geldiğinde bu fil de burada olduğunda bunu da buradan buradan buraya getireceğiz. Bak bunun da buraya gelmesi lazım. Bakın. Daha sonra şunu 1, 2, 3 hamlede veya işte o duruma göre bakacağız. Onu bir hesaplayalım. Şimdi bu evet yaklaştık buraya. Evet. Ne oldu? Şimdi bunu buraya geldik. Buradan da tutuyoruz. Şuraya yanına gelmesin diye. Değil mi? Bunu iki kareye düşürdük. Ama asla bakın burada dikkat etmemiz gerekecek. Buraya gelirse bunu yer. Buna çok dikkat edeceğiz. Bu fili yerse de oyun berabere biter. Oyunu kazanamayız. Bu düşün ki 5 maçı kazanmışsın. 6. maçında böyle iki fil matıyla oldun. Ne yapman gerekiyor? Bunu kazanmamız gerekiyor ve evet burada bir projeyi düşünüyor. Bunu buraya geldi ama biz bunu buradan tam bu buraya geldi bu köşedeyken. Bir buraya gelecek. Biz şu an sırası bizde 1 o buraya geldiğinde 2 de onu burada yakalayıp tek şu A2 ile H8 karesinde Karesinde mat edecektik. Planımız öyleydi. Evet. Şimdi geldik ya, bu açıldı. Bu ne gördü? Bakın. Bakın. Böyle böyle gelecek. Değil mi? Şimdi burada şu korunuyor. Bu da burayı korunuyor. Burada bir açığı gördü. Ve hemen geldi. Şimdi biz buraya gelerek bu açığı kapatacağız. Bak burada. Burada şah bölgesine giremiyor. Ve şah dedik. Nereye gidecek? Dediğimiz şah dedik. Şah dediğimiz için bu H8 karesine girdi. Yani bakınız burayı tutuyoruz. Dedik ki bunu burada nerede tutacaktık? Şurada. Şu araya getirecektik. Şimdi şah dediğimizde şah dedik ve mat. Şimdi video izleyerek satranç bir yere kadar öğrenilir. Pratik kazanılmaz. Bunu izledik. Yapmamız gereken şey başlangıç konumunu dizip şu konumu, bakın bu konumu dizip burada 14 hamlede 14 hamlede mat edebilirsek ustayız. Ama 50 hamle olmadan mat etmek lazım oyunu kazanmak için. Bunu o tahtayı dizip biriyle, bir arkadaşımızla oynuyoruz.